Bir dönemde sizin hakka dilbeste olmuş arkadaşlarınız, külah içinden çektikleri kurallarla veya daha çok aldıkları zaman bir makineden çektikleri kurallarla, coğrafyada yerini bilmedikleri yerlere gözlerini kırpmadan o güzel vatanımızı terk ederek oralara gittiler. Geçen de gelen bazı arkadaşlara sordum. Sen kaç senedir yurt dışındasın? Biri dedi ben on beş senedir, biri dedi ben on dört senedir. beş sene falan yerde kaldım, altı sene falan yerde kaldım, şimdi filan yerde. Bayağı tatlı bir macera yaşamış gibi bana anlatıyor. Hazmedemediklerinden dolayı bir kısım münafıklara dünya kadar para yağdırarak aman orada da bu işi, bu düzeni bozun diyorlar. Bu işi yapsa yapsa ancak şeytan yapar. Böyle bir harekete karşı böylesine tonlarla, milyonlarca para döktürme, yalancı avukatlar bulma, yalancı davalar açtırma, karalama gayreti içinde bulunma, zannediyorum bugüne kadar profesyonelliğiyle o şeytan bile, çünkü diyor ki sağdan gelirim, soldan gelirim, önden gelirim, arkadan gelirim, alttan gelirim, üstten gelirim. Vallahi bu altı cihetin de dışında başka yönlerden geliyorlar. Yönsüzlük yönlerini bile değerlendiriyorlar. Yönsüzler, kendi ülkelerinde fitneye, baskıya uğrayıp, yazıhaneleri, müesseseleri itibariyle kıyımcılar tayin edilmek suretiyle baskı altına alındıklarından dolayı hicret eden insanlar, daha o sıla hissiyle ülkelerinden uzak kalmaları onlar için çok acıdır. Bir o sevabı aldılar, bir de gittikleri yerde kendilerini gülerek karşılayan o insanlara verecekleri şeyleri vermek suretiyle ayrı bir kazanım elde ettiler Allah'ın izni inayetiyle. Acaba isteseydim ben de kendim için bir çardak yapamaz mıydım? O kadar eşek değilim. Ben de yapabilirdim bir tane. Elin alemin saraylar yapmasına, villalar yapmasına, yatlar yapmasına, filolar oluşturmasına karşılık sen de yapabilirdin. Ama Allah vardı, her şeyi görüyordu. Varsın Allah'tan korkmayanlar, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ı tanımayanlar, tarihinden kopmuş kopuklar, bu türlü mesaviyi irtikap ede dursunlar. Allah'ım bizi bu ölçüde sırat-ı müstakimden ayırma, sabit kadem eyle. Dinimize, diyanetimize, milli mefkuremize, Vatan duygumuza hizmet etmeye bizi hizmetten bir an dur eyleme. İster ihtiyari muhacirler olarak, ister cebri muhacirler olarak, eğer bizi bir yerlere sürmüşsen, oralarda rantabl olmayı bize lütfeyle. Kendisine on tane villa teklif ediyorlar. Ne olur bizim gibi düşün, dediğimizi de, aklı başında olduğundan dolayı ben on villaya satılacak bir insan değilim. Benim fiyatım olsa olsa ihlas, rıza ilahi ve Allah'a aşkı iştiyak olur. O baba yiğitlerden bir tanesi doksan bir yaşında. Tevkif edip zindana götürmek için evini basıyorlar. Dört beş yerde apartman gibi evi vardı. O evlerde belki bir iki defa Kıtmir'de yemek yedi, çay içti. O günden itibaren bütün varlığını o yolda sarf etti. Okul yaptı, yurt yaptı, pansiyon yaptı. Son kendisiyle yapılan bir televizyon programında ağlayarak şöyle diyordu: kala kala sadece içinde oturduğum şu kulübe gibi ev kaldı. Allah seni o yüksek ruhunla Hazreti Muhammed Mustafa'ya komşu etsin inşallah. Varsın zalimler, Hitler'in sesleri senin evini bassın. Yatakta iken bile senin hakkında tevkif kararları kessin. Değil mi ki nezd-i üluhiyette Allah sana bir sultanlık bahşetmiş. Yaptığını yapmışsın Allah için. Elinden tutulacak kimselerin elinden tutmuşsun. Okuma imkanı olmayan kimselere burs vermişsin. Değişik yerlerde okul yapmaya omuz vermişsin. Dünyanın dört bir yanına açılma mevzunda açılan baba yiğitlerle beraber, tenaffüs ruhuyla onlardan geri kalmamak için sen de bir yarış atı gibi koşmuşsun. Vallahi yapacak bir şey kalmamış artık. Senin için diyecek bir söz de yoktur. Ben seninle beraber huzuru Risalet Penahi'de haşrolduğum zaman büyüklüğün karşısında iki büklüm olup eğileceğim. Cenab-ı Hak o çizgide sabit kadem eylesin. Varacağımız yer Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın huzuru, girdiği yerse, ulaşacağımız şey Allah'ın hoşnutluğuysa, cemali ve kemalini müşahede etmekse, böyle kendinden geçmekse, bence bütün dünyayı bize zindan yapsalar, öyle bir mükafat için değer. Varsın bizim dünyamızı cehenneme çevirsinler. Varsın eşkıyalar gibi eşkıyalar varken takip etsinler. Varsın evlere baskınlar yapsınlar. Varsın mübarek kadınları, gençleri, kızları rencide etsinler.
Kafirin yapmadığını yapsınlar. Haçlıların bile yapmadığını yapsınlar. Bütün bunların hepsi geldiği gibi gider. Bunları yapanlar da kendilerini eder.